Yorgan su içeriye. Yardım etmek istiyorsanız bunları götürün içeriye. Buraya boşaltalım. Çok güzel değil. Abi kıyafet nereye götürün?
9'dan 3 tane geliyor.
Tamam gelsin.
Bunda karışıkmış bu ya.
Tamam içeri koysaydın ya. Ayıklı ne
Battaniye var bir tane. Oo, bak.
Gidiyor kamyona at, kamyona at.
Direkt kamyona.
Kamyona at gidiyor diyor.
Battaniye. Resul abi.
Şu da yorgan.
Çocuk eldiven, kıyafet, polar.
Battaniye de var.
Battaniye. Ama tır daha dolmadı. Doluyor. En son atıyor. Tamam. Geldi tır.
Felaket oldu. Ve 10 ili içine alan bu deprem felaketini ölenleri rahmetle anıyoruz. Yaralı olanlara şifalar diliyoruz. Ve ülkemizin başı sağ olsun. Devletimizin başı sağ olsun. Oradaki yakınlara, ölenleri, onlara da sabırlar diliyorum. Hendek olarak işte görüldüğü üzere diğer taraftan okulda çok büyük bir çalışma var. Burada da büyük bir çalışma var. Hendek halkı tamamen bugün deprem bölgesindeki yere Türkiye'nin diğer illerinde olduğu gibi yoğun bir çalışma içerisinde. Hendek'in özelliği böyle. Pakistan'da büyük bir Hendek Mahallesi yapılmıştı geçmişte. Baktığımız zaman her felakette Hendek'in üstünlüğünü ortaya Hendek halkına ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ülkemize tüm yardım eden kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bu felaket hepimizin felaketi. Bu acı hepimizin acısı. Bu acıyı hep birlikte inşallah ortadan kaldıracağız. Tabii ki sevinçler yine paylaşıldıkça, üzüntüler paylaşıldıkça ne yapar? Azalacaktır. Sevinçler de paylaşıldıkça çoğalır. Biz inşallah bu üzüntülü dönemde kardeşlerimizin yanındayız. Allah nasip ederse de hem Kahramanmaraş'a ve bunun yanında Gaziantep'e, bütün illerimize inşallah bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Bugün buradan Hendeklere tekrar teşekkür ediyorum. Sakarya'ya teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.